Herkese merhaba değerli dostlar. İyi hafta sonları diliyorum. Dün Altex ve Alkar şirket hissesinin teknik ve takas analizini gerçekleştirmiştik. Önemli direnç ve destek seviyelerine bakmıştık. Bugün Malt'la devam ediyoruz. Malt hissesi bildiğiniz gibi sermayesi oldukça düşük şirket hisselerimizden. Ee, önümüzdeki dönemde bu bedelsiz hisse senetleriyle ilgili genel kurullara kadar bir hareketlilik beklentisi. Ee, şirketlerin şu anki mevcut pozisyonlarını korumaları ve e, yüksek fiyatlarına rağmen mevcut durumlarını o çalkantılara da rağmen korumaları önümüzdeki döneme dair birçok işaret barındırmakta görmek isteyene. Şimdi o şirket hisseleriyle yavaş yavaş ilgilenmeye başlayacağız. Eğer bu bedelsiz konusunda eksik bilginiz varsa ve bedelsizin ne olduğunu bilmiyorsanız bedelsiz hisse senetleri kataloğu içerisinde, yani oynatma listeleri içinde bir bölüm var. O bölümde üç ayrı videodan oluşan bedelsiz hisselerle ilgili bilmeniz gereken her şey var orada. O üç videoyu izlediğiniz zaman kafanızda herhangi bir soru işareti kalmayacaktır muhtemelen. Ve e, birçok hisse senedinin analizini gerçekleştiriyoruz ve birçok e, YouTube'da hazırladığımız videoların altına yorumlarınızı yazmadan önce öncelikle güncel videosunun olup olmadığını ve kanal içinde, belirttiğimiz kanal içinde olup olmadığını bir kontrol edin lütfen. E, bu kanal içindeki hareketleri dışına çıktığı zaman tekrar yenileme yapıyoruz. Bilginiz olsun. Şimdi Malt hissesi şöyle kısaca bildirmek gerekirse piyasa değeri bölü defter değeri bakımından sekiz katından işlem görmekte ve şirketin e, şu anda gördüğünüz gibi beş milyon civarında bir sermayesi bulunmakta. Bu da çok düşük lot sayısı demek hisse senedi için. Ve fiyatın seksen T L bölgesinden geçtiğimiz sene e, seksen T L bölgesinden aniden hızlanıp üç yüz kırk beş üç yüz elli bölgesine kadar yükselmesini nedeni de aşağı yukarı buydu. Önümüzdeki dönemde de gördüğünüz gibi birçok çalkantılı döneme rağmen yükselişini devam ettirecek birçok emare bulunmakta. Şimdi hissemizin yüz altmış bölgesi birçok çalkantıya rağmen destek olarak çalıştığı için bu bölge korunması beklenir. Piyasada ne durumdaki, ne durumda bir böyle çalkantı gerçekleşirse gerçekleşsin, burası bizim destek noktamız olacak. Kısa vadede peki önemli destek noktalarımız neresi? Şu an e, mevcut itibariyle iki yüz T L bölgesini gördüğünüz gibi şuraya bir tane ara çubuk eklemiştim. iki yüz T L bölgesini iki yüz beşi geçmeden hatta söylüyordum size iki yüz beş T L'den sonra bir hızlanma bekliyorum senette diye. Bu bölgeye geldikçe şirket hissesinde kar satışının geldiğini görüyoruz. Yani bu bölge geçildiği zaman ne anlıyoruz? Güçlü bir e, itki oluşturabilecek bir potansiyel yaratacak hisse. Şu an mevcut bulunduğu durumda yüz seksen dört seviyesinden eğer kar satışı gelirse kısa vadede yüz yetmiş beş bölgesi bize destek olarak çalışacak. yüz yetmiş beş kırılırsa yüz altmış bölgesine kadar gelmesi kabul edilebilir bu hissenin. Onun haricinde e, mevcut durumdaki yükselişini sürdürüp tekrar bu bölgeyi test edip yukarı yönde kırması beklenir. Bu bölgeyi yukarı yönde kırdıktan sonra ne olur peki? Bir sonraki direnç noktasına kadar geniş bir banda bulunacak iki yüz kırk T L seviyesine kadar. Zaten iki yüz kırk T L'yi geçtikten sonra da muhtemelen hisse senedi yükselişini zirvesine kadar taşıması beklenebilir. Bu hisseler riskli hisse senetleri olduğu için e, riskli grupta e, portföylerinizde eğer işlem yapmayı düşündüğünüz senetlerse Bu hisselerde yüklü miktarda beklemekten ziyade böyle parçalı elinize çeşitli hisselerde bulundurmak her zaman hem riskin düşmesine hem de e, maksimum derecede kazanç elde etmek konusunda eğer bir çizginiz varsa bu çizgiyi aşmanıza dahi sebep olabilecek senetler bunlar. Ve uzun dönemdir de yatış pozisyondalardı. Yavaş yavaş bu son dönemdeki takaslarını da incelediğimiz zaman hareketlilik söz konusu zaten. Gördüğünüz gibi yirmi ikisi ile yirmi altısında son beş günlük işlem aracı kurum işlemlerine baktığımız zaman gördüğünüz gibi çok beş yüz altmış dört lot kadar standart ve düşük oranda bir meblağla hisse senedi haftayı kapatmış. Bank of America hesaplarından on iki bin lot işlem alınmış gözüküyor. E, son dönemde biliyorsunuz artık son bir, bir buçuk senedir hatta e, tamamen e, S P K'nın birazcık daha denetimleri sıklaştığı için artık yavaş yavaş herkes yurt dışından taşıyıp e, arkadaş bir hissede manipülasyon yapılacaksa, bir hareket gösterilecekse başı derde girmesin diye yurt dışı hesaplardan gerçekleştiriyor. E, çünkü yurt dışına herhangi bir yaptırımı bulunmamakta S P K'nın. E, bu yüzden gördüğünüz gibi birçok hisse senedinde gün içi işlemlerin geneli Bank of America üzerinden yürüyor. Ve sonrasında Citibank ya da Deutsche Bank'a virmanlandığını biliyoruz bu hisse senetlerinin. Ve şöyle devam edelim isterseniz. Net takaslara geçiyorum. Evet. Haftalıktan başlayalım. Haftalıkta gördüğünüz gibi işte burada Bank of America olarak gözükmüyor. Citibank yabancı olarak gözüküyor. yirmi dört bin lot civarında yabancının alımı bulunmakta ve globalde yabancı işlemlerin konulduğu kurumlardan bir tanesi. O da iki bin beş yüz gibi çok sınırlı bir lot almış. Gördüğünüz gibi çok düşük lotlarla hareket edebilen bir hisse senedi. Yani on beş bin, yirmi binlik bir lot alımıyla bu hisse tavan olabilecek kapasitede bir hisse. Ve e, son haftada bu alışların hisse senedinin iki yüz T L bölgesini test ettikten sonra ani geri çekilmesinde de hala taşındığını görüyoruz. Hatırlarsanız yüz altmış bölgesinden bir iki yüz beş T L'si böyle bir güldür güldür gitmişti bu geçtiğimiz haftalı aylarda. O zaman da bu hareketi kim gerçekleştirmişti? İş yatırım hesaplarından gerçekleştiğini görmüştük. Gördüğünüz gibi iş yatırım bu hissede hakim ortak pozisyonunda. O yüzden bu adamların yaptığı işlemler hissede oldukça önemsenmeli. Doğru takas analizi yapabilmek için bunlar takip edilmeli. İş yatırımın peki son üç aydaki hareketini görüyor muyuz hala? Şöyle göstereyim size. Son üç ay içinde iş yatırımın o yüz altmıştan iki yüz beşe zıplattığı zamanda tavan tavan götürmüştü oraya. Gördüğünüz gibi kırk beş bin lot civarında, aslında otuz bin lot civarında almıştı ki sonrasında yüz seksen bölgesine kadar düşmüştü hisse. Bu e, hissenin bu yüz altmıştan iki yüz beş T L seviyesine kadar hızlı çıkışında A bir Kapital'in işlem yaptığını görmüştük. Yaklaşık on üç on sekiz bin civarında bir lotu alarak hisseyi kaldırmıştı ve sonrasında e, bu aldıklarını iki yüz üzerinde hemen satışa başlamıştı. iki yüz dokuzu gördü hisse senedi. Sonrasında yüz seksen T L'ye kadar geri gelmişti. O dönemde iş yatırım hem yükselirken topladı, aldı hem de A birin satmış olduğu bütün lotları tek başına karşıladı o zaman. Yani gördüğünüz gibi son üç ay içinde hisse senedinde çıkış olmadığı gibi de pozisyon arttırıldığını görmekteyiz. O zaman kısaca yorumlamak gerekirse kısa vadede ben bu hisseyi yüz yetmiş beş üzerinde tutarsa takip etmeliyim ve iki yüz T L bölgesini yukarı yönde aştığı zaman da hisse arttırmalıyım. Teknik analiz bu şekilde önermekte. Yani hisse burayı geçtiği zaman zaten birçok teknik veri al sinyali verecek hisse senedi için. Tabii, e, hissenin lot sayısı çok düşük olduğu için çok hızlı bir şekilde hareket ettiğini söylemek mümkün. Ve hikayeye bağlı kalırsanız kısa vadede öyle üç beş yükselişe çok fazla umursamadan böyle beklemeyi tercih edecek şekilde pozisyon taşımaya devam edebilirseniz gördüğünüz gibi başladığı zaman işini hızlı gerçekleştirebilen bir hisse senedi olduğunu söylüyoruz ve görüyoruz. Geçen seneki pozisyonunun aynısını yaratabilmesi için genel kurula kadar hisse senetlerinde, özellikle bedelsiz hisse senetlerindeki hareketi gözlemlemek oldukça sizin için önemli olabilir. Yani bu kanalda ben genellikle bu hisse senetlerini analiz etmeye çalışıyorum ama, e, size ısrarla söylediğim, yani geçen seneden beri, yani bedelsiz, yani ayları gelmeden önce söylediğim bir ibare vardı. Bu hisse senetleri genel kurula kadar taşırlar. Genel kuruldan sonra bir sonraki genel kurul beklentisinin oluştuğu Eylül, Ekim, Kasım aylarına kadar hareket ettirmezler ve o zamana kadar bir şekilde ya düşer ya da hisse senetleri genel itibariyle yatay seyrini korur demiştim. Bunlar geçmiş videolarda tekrar tekrar söylediğim birçok videoda bir veri ve gördüğünüz gibi bu hisse senedi Eylül, e, düzeltiyorum, Mart ayındaki, şu, e, Mart-Nisan ayındaki genel kuruldan sonra bedelsiz haberi gelmediği için hisse senedi zaten piyasa şartları da çok uygun değildi ve hızlı bir şekilde geri çekildi. Tabii bu dönemde mevcut pozisyonlarını taşıyan, aynı şekilde, e, lot miktarını arttıran birçok kurum da oldu. Ama genel itibariyle şu aylarca takip ettiğimiz dönemde baktığınız zaman, e, ilk beş alıcı satıcı dengesinde önemli bir değişim olmadığını görüyoruz. O zaman hisse senedinde alınan birçok pozisyonun korunduğunu söylemek yani çok da mantıksız olmayacaktır. Kısa vadede yüz yetmiş beş bölgesi destek. Eğer tutunamazsa yüz altmış bölgesine erir. Burada hisse senedi azaltımı tavsiye edilir teknik analizde. Eğer iki yüz T L bölgesini yukarı yönde açtığı zaman da iki yüz kırk bölgesine kadar bir topuklama imkanı olacaktır. Bu seviyelerden iki yüz kırk seviyesine kadar yüzde otuz birlik bir yükseliş potansiyeli barındırmakta formasyon hedefine. Ve bu bölge aşıldıktan sonra da kısa vadede iki yüz doksan bölgesine kadar, yani belki birkaç gün içinde hızlanması beklenir. Önemli kanalları geçtikçe, ki aylardır geçmediği bölge olduğu için bu iki yüz T L bölgesini aklınızın bir köşesine yazsanız fena olmaz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.